Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan cebirsel ifadelerle ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin sabit terimi en büyüktür demiş. Sabit terim arkadaşlar yanında hiçbir harf içermeyen sabit sayı demektir. Mesela A şıkkında sabit terim artı dörttür işaretiyle birlikte düşünmemiz gerekiyor. B şıkkında dikkat ederseniz sabit bir sayı yok. B şıkkının sabit terimine sıfır diyebiliriz. C şıkkında sabit terim eksi üç. D şıkkında da sabit terim artı beş yapıyor. En büyük hangisidir arkadaşlar? En büyük artı beş yani D şıkkıdır. Şurada dikkat edin, on iki daha büyük demeyin. Eksisiyle birlikte düşündüğümüz için on iki, eksi on iki negatif sayılar daha küçük olduğu için C şıkkı en küçüktür. D şıkkı ise sabit terimi en büyüktür. İkinci sorumuz, aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin terim sayısı diğerlerinden farklıdır demiş. Terimler arkadaşlar artı ve eksiyle birbirine bağlanan e, ifadelerdi. Mesela burada hani üç tane harf çarpılmış gibi düşünmeyin. Bu bir terimli. E, mutlaka yanında artı eksi olması gerekiyor. B şıkkında bir, iki, üç terimli. D şıkkında bir, iki, üç terimli. C şıkkında bir, iki, üç terimli. Doğru cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuz, A eşittir dört için cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada arkadaşlar A gördüğümüz yere dört yazacağız. beş, e, burada çarpma işlemi var. Önce çarpma işlemi yapılır. beş çarpı dört artı yedi. dört kere beş yirmi. Burası yirmi yapar. yedi ile toplarsak ne yapar? yirmi yedi yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki eşkenar üçgenin bir kenarı x santimetre ise çevresinin uzunluğunun santimetre cinsinden ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bu bir eşkenar üçgenmiş. Bütün kenar uzunlukları nedir? X'tir. Ee, çevresi kenar uzunlukları toplamıdır. X artı x artı x ya da x'in kaç katıdır? üç katıdır diyebiliriz. Doğru cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuz, A eşittir üç için aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin değeri en büyüktür demiş. Şimdi burada arkadaşlar A gördüğümüz yere üç yazacağız. üç artı iki, A şıkkının değeri beş yapar. Ee, üç yazarsam iki kere üç altı, üç çıkarsa üç kalır.
Ee, burada üç yazarsam üç kere üç dokuz, dört çıkarsa beş kalır. Sonuncusunda da arkadaşlar üç yazıyorum. üç kere dört on iki, on ikiden altı çıkarsa altı kalır. Şimdi değeri en büyük olan hangi şıktır? D şıkkıdır. altı çıktı. Bakın beş, üç, beş, altı en büyük olan altıdır diyoruz. Altıncı sorumuz aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin x eşittir iki için değeri yirmidir demiş. Şimdi burada arkadaşlar x yerine iki yazıyoruz. üç kere iki altı. altı daha ne yapar? on iki yapar. Ee, buraya ne yazıyorum yine? iki yazıyorum. iki kere beş on. on daha yirmi yapar. Ee, iki yazıyorum. iki kere dört sekiz. yedi daha on beş yapar. iki yazıyorum. iki kere altı on iki. dört daha on altı yapar. Değeri yirmi olan dediğine göre doğru cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuz. Cebirsel ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane A var. Yani A çarpı dört, dört çarpı A doğru cevabımız C şıkkı. Sekizinci sorumuz. Cebirsel ifadelerinin katsayıları toplamı birbirine eşit olduğuna göre kare yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılmalıdır demiş. Şimdi arkadaşlar katsayısı burada üç, burada beş, burada eksi dört. beş, üç daha sekiz, burada dördü çıkartmak zorundasınız. Ne kalır? dört kalır. Şimdi bu çıkarma işlemini yedinci sınıfta tekrar göreceksiniz. yedi, üç daha ne yapar? on yapar. dörde ulaşmam için buranın eksi dediğine göre kaç olması lazım? altı olması lazım ki ondan altı çıkarınca dört kalsın. Doğru cevabımız A şıkkı. Dokuzuncu sorumuz aşağıdaki sözel ifadelerden hangisi cebirsel ifadesinin uygun bir sözel ifadesidir? Ee, şimdi burada arkadaşlar önce parantez içerisinden başlıyoruz. Öncelik parantez içini. Bir sayının iki eksiği. Şimdi e, önce iki eksiğini söylemesi gerekiyor. Sonra beş katını söylemesi gerekiyor. A şıkkı gitti. Ayşe'nin oyuncaklarının e, iki eksiğinin beş fazlası demiş. Bakın burada beş fazlası değil beş katı. B şıkkı gitti. Çantadaki kalem sayısının çeyreğinin, bakın önce e, bölüyü söylemiş. Bu da gitti. O zaman doğru cevap D şıkkı. Samet'in bilye sayısının iki eksiğinin, bakın iki eksiğini önce söylemiş. beş katının sonra çarpma işlemi, çeyreği en sonunda ne söylemiş? Bunu söylemiş. Doğru cevabımız D şıkkı.
onuncu sorumuz. Böyle bir işlem ifade edilmiş. Eğer A sayısını böyle şeklin içerisine alırsak iki artı beşe eşit oluyormuş. Mesela iki için aldığım zaman iki kere iki dört, beş daha dokuz yapmış. Buna göre diyor işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar şunu hesaplayalım. Bunu hesaplarsam ne yapacağım? iki çarpı altı artı beş. iki kere altı on iki, beş daha ne yapar? on yedi. Sonra bunu hesaplayalım arkadaşlar. iki çarpı beş artı beş. iki kere beş on, beş daha on beş. Bizden ne istiyor? Bu ikisini çıkartmamız isteniyor. on yedi eksi on beş ne yapar arkadaşlar? iki yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. on birinci sorumuz ve son, son değilmiş arkadaşlar. Beren cebirsel ifadesini yukarıdaki sembollerle modellemiştir. Buna göre diyor bu işte bu şekiller ile modellendiği cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmış? üç x diyor. Ya üç tane yuvarlak var. Demek ki yuvarlağın bir tanesinin değeri x'miş. iki y diyor. iki tane üçgen var. Demek ki üçgenlerin değeri y'ymiş. Artı bir dediğine göre bir de şu oluyor. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç y var. üç tane üçgen var. Yani üç y var. Evet. Bir tane yuvarlak var. Yani bir tane x var. E, artı iki tane kare, kare ya da dikdörtgen diyelim. Ne yapar? iki yapar. Şimdi artı iki şunlar gitti. Ya bu olacak ya bu olacak. Bakın üç y artı x doğru cevabımız B şıkkı. D şıkkı da gitti. on ikinci sorumuz. Bir miktar telin on santimetrelik kısmı kesilip kalan kısmı beş eş parçaya bölünüyor. Buna göre elde edilen parçalardan birinin santimetre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar on santimetre telin miktarını bilmediğim için x diyorum. on santimetresini kestiğim için x eksi on diyorum. beş eş parçaya böldüğüm için bölü beş diyorum. X eksi on bölü beş doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan cebirsel ifadelerle ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.